Hepinize Projeksin'den merhabalar. Bu hafta İzledik bölümüyle karşınızdayız ve İzledik'te 3 yeni diziden bahsedeceğiz. Bunlardan ilki Kulübün ikinci sezonu. Birinci sezonunu geçen yıl izlemiştik ve ben birinci sezonunu da çok sevmiştim Kulübün. İkinci sezon konusunda tereddütlerim vardı. Ya acaba birinci sezon gibi olur mu? Yani ikincisinde bir tık daha düşer mi beklenti? Ya da işte ya bilmiyorum, benim beklentim yüksekti açıkçası. Çünkü dizide Salih Bademci vardı. Ben kendisini çok seviyorum zaten. Geçtiğimiz yılda da bununla ilgili kanalda pek çok şey konuşmuştuk. Kendisinin oyunculuğu çok iyi. Kulübü izlerken birinci sezonunu anlattığımız videoda da zaten çok yüksektim. Bu yüzden ikinci sezonu beni tereddüte düşürdü. Olur mu olmaz mı diye. Birinci sezonda kısaca işte Matilda ve onun kızının hayat hikayesine tanık olduk. Böyle çok bize karakterleri kısa kısa tanıttılar. Bunları tanıtırken dönemin içinde bulundukları dönemin de etkilerini, dış etkilerinden bahsettiler. Tüm bunların kulübe nasıl yansıdığından bahsettiler. İkinci sezon yine işte bu 80'ler döneminde ve 80'lerin o kasvetli havası kulübün içerisine entegre olmuş durumda. Kulüpte başka değişiklikler var. İşte bu bizim tanıdığımız Orhan Bey aslında gitti ve Orhan Bey'in yerine kim gelecek? Kulüp nasıl devredilecek? Yeni kişiler çıkıyor. Bu kişileri şöyle tanıyoruz. Biz işte 6-7 Eylül'de zengin olan kişiler olarak bize tanıtılan belli başlı isimler var ve bütün halk, yani kulübün içerisindeki herkes bu isimleri sevmiyor. Şimdi burada kulübün geleceği söz konusu. Kulüp ne olacak? Bu birinci soru. İkinci soruysa ikinci sezonda hayatımıza dahil olmuş olan Rana'nın hayatı. Kulüp beni şu noktada çok etkilemişti. Biliyorsunuz zaten kendisi gerçek bir hayat hikayesi ve bizim Ranini Manini olarak tanıdığımız Rana Denizel'in hikayesi anlatılıyor. Bunu anlatırken de Rana'yı takip edenler bilir. Rana böyle babasının fotoğraflarını, annesinin, Matilda'nın fotoğraflarını paylaşıyor ve bunların altına yazdığı notlar çok da tatlı. Bu noktada dizi bizim Rana'yı takip ederek gördüğümüz her şeyi daha böyle rüya sahnesiymiş gibi anlatıyor ve ben bu noktada çok başarılı buldum. Rana'nın hikayesine tanık olurken Raşel'in, Matilda'nın, aynı zamanda İsmet'in ve Aziz'in hikayesine de tanık oluyoruz. Burada total bir aile ilişkisi var aslında. Yani parçalanmış bir aileyi bir araya getirebilir mi bir çocuk? Ya da işte Rana, Raşel'le Matilda'nın anne çocuk ilişkisini onarabilecek mi? Çünkü zaten problemli bir ilişki olarak gördüğümüz Raşel-Matilda ilişkisi bu sefer Rana ve Raşel arasında da problemli olarak karşımıza çıkıyor. İsmet çocuğunu kabul eden ama Raşel'i kabul etmeyen bir baba olarak karşımıza çıkıyor. Burada birazcık daha psikolojik olarak aslında karakterleri güçlendirmişler. Geçen sezondan farkı bu bence. Çok daha psikolojik olarak yaklaşmaya başlamışlar karakterlere. Onların hislerini seyirciye direkt olarak vermeye çalışıyorlar. Kulübün kendi içerisine girdiğimizde de biliyorsunuz Selim Songür var. Kendisi mükemmel bir karakter. Fakat beni üzen şeylerden biri Selim Songür'ü sanki birazcık daha izleyebilirdik. Hani Birkaç bölüm daha kalabilirdi bence kulüpte gibi düşündüm ben. İyi kurgulanmıştı, iyi işlenmişti. Dönemin konjektörüne uygun olarak vermişler her şeyi. Yani dışarıda çok fazla olay var. İşte 80 darbesi oluyor, üniversite öğrencileri vuruluyor. Birileri hak, özgürlük ve adalet peşinde. Diğer tarafta kulüp kendi içerisinde onarılamayan ilişkilerle boğuşuyor. Yani burada izole bir yaşam var. Biz zaten hep burada aile izleniliyor. Yani kulüp bizim evimiz ve biz burada bir aileyiz. Şimdi kulüp ne kadar izole kalabildi? Bence bir sezon daha çekilirse, yani eğer 3. sezonu çıkarsa muhtemelen bunun üzerine gidilecek. Kulüp bizce Netflix'in Türkiye yapımı işlerinden önemli kısımda ayrılıyor. Yani ilk ikide belki Bir Başkadır ve Kulübü söyleyebiliriz. Çünkü her ikisi de hikayenin geçtiği dönemin gerçeklerini yansıtıyor. Kulüp dönem dizisi olarak da bence beklenenin üstünde. Çünkü gerçekten hani dönem dizileri çok böyle dozunda ayarlamak gerekiyor her şeyi. Sizi içine alması gerekiyor. Çünkü o döneme gitmek zaten çok zorken bugünün teknolojisiyle, işte bugün bulunduğumuz ortamda ben evimde koltukta otururken o döneme gitmekte ne kadar zorlanıyorsam yönetmen ya da senarist de bazen bunu vermekte bu kadar zorlanıyor. Ama Kulüp bunun hakkını veren dizilerden biri. Yani işte geçtiğimiz sezonda 6-7 Eylül olayları. Bu sezonda 80 darbesi, Turan Emeksiz mesela. Bunlardan bahsetmeleri. Bunlardan bahsederken dönemi kendi çizgilerinde o işte sınırı aşmadan eleştirmeleri de iyi. Evet, çok suya sabuna dokunmuyorlar. Çok yüksek bir yerden bu konuları eleştirmiyorlar zaten. Ama böyle bir iddiası da yok dizinin. Dizinin temeldeki iddiası bir genç kızın hayat hikayesi ve bu hikaye etrafında şekillenen farklı ilişkiler, bambaşka kişilerin yaşadığı ilişkiler. Bunu güzel veriyor. Benim çok beğendiğim bir dizi. Yani ikinci sezonu zaten mutlaka izlemişsinizdir diye düşünüyorum ben, birinci sezonunu izleyenler. Spoiler verip vermemekte çok kararsızım. Çünkü böyle birkaç kısımda çok üzülüyorsunuz. Hatta ben son 2-3 bölüm galiba sürekli ağladım. Ya böyle gerçekten hıçkırarak ağladım. Çok saçmaydı. Hatta sonra dedim Zeynep ne yapıyorsun? Niye bu kadar ağlıyorsun? Ama güzel verilmişti. Sizi içerisine alan bir dizi. Bu noktada ben tabii ki bütün ekibi tebrik ederim. Kulüp şu an Netflix'te ikinci sezonuyla bence izleyebilirsiniz. Harika bir dizi zaten. İkinci dizimize geçebiliriz. İsmi Sevgili Çocuk. Romy Hampton'ın, sanırım doğrusu Romy Hampton'ın, doğru söylediğimi düşünüyorum. Aynı isimli romanından uyarlama bir dizi. Alman yapımı bir Netflix dizisi. Dizi klasik Alman yapımı dizilere çok benziyor. Özellikle açılış sekansıyla birlikte o içine girdiğiniz karanlık dünya tam bir Alman yapımı Netflix dizisi zaten. Hoş geldiniz diyor bize. Şöyle başlıyor. Bir kadın orman yolunda bir kazaya karışıyor. Yani bir aracın ona çarpmasıyla birlikte hastaneye kaldırılıyor. Ve dizimiz başlamış oluyor. Şimdi bu kadının hastaneye kaldırılmasıyla birlikte daha önce kapanmış olan bir dava açılıyor. Bizim Lena isimli bir karakterimiz var ve biz kadın hastaneye kaldırıldıktan sonra Lena'nın peşine düşüyoruz. Çünkü Hastaneye kaldırılan karakter Lena olabilir. Bu tarz bir soruyla ilk bölümü bitiriyorlar. Sonraki bölümlerde de işte bu karakterin aslında Lena olmadığı anlaşılıyor ama daha farklı şeyler ortaya çıkıyor. Örüntüsel olarak baktığımızda incelikli olarak böyle sürekli iletişim ağları kurmuşlar. İşte o karakter burada başlıyor hikayesi ama çok farklı bir yerden karşımıza çıkıyor. Bunun gibi farklı ilişki ağları var. Ve biz bu ilişki ağlarının içerisinde Lena'nın peşindeyiz. Lena kim ve Lena nerede? Yönetmen dizi boyunca bunun peşinde sürüklüyor zaten seyirciyi. Fakat giriş ve gelişme bölümü çok iyi işlenmesine rağmen sonuç bölümü 5 dakikada biten bir dizi. Yani Game of Thrones izleyenler beni anlayacaktır. Hani o Game of Thrones'u anlatırken hep şey yaparlar. Bir at tasviri vardır. Çok güzel gelir de bir anda at çocuk çizimine döner ya. Tam olarak öyle olmuş bir dizi Sevgili Çocuk'ta. Bir katilimiz var ya da belki 2-3 katilimiz var. Bunu da bize asla söylemiyorlar. Siz fark ediyorsunuz zaten. Bir noktada işler çözülüyor ama o noktaya gelene kadar senarist sizin zihninizi çok zorluyor. Benim filmde hoşuma giden detaylardan biri kurgulanmış bir ev var ve bu evdeki her şey küçük. Bu ev nasıl söyleyebilirim size? Çok distopik bir ev. Yani bir karakter var. Bu karakter katil. Aslında sapık katil. Hayattaki tek amacı kendine bir aile kurabilmek. Çünkü ailesinden uzakta ve ailesinin sevgisini almadan büyüyor. Bu karakterin kendi çocukları var, kendi eşi var ve kendisine kurduğu bir ev var. Evde her yer kamerayla izleniyor. Evdeki her şey bir saate bağlı. Saat 7'de uyandın, 8'de tuvalete gittin, 8'den sonra 12'ye kadar tuvalete gidemiyorsun. 1'de yemek yedin, 6'ya kadar yemek yiyemiyorsun, 7'de mutlaka tuvalete gitmek zorundasın gibi problematik bir yerden kendisine bir aile oluşturmuş ve bu aileyi tırnak içerisinde çok sevgi dolu bir arada tutmaya çalışan bir baba var. Bu babanın işte biz son iki bölümde birazcık daha psikolojik geçmişiyle karşılaşıyoruz. Onu aklamaya çalışıyor gibi bu psikolojik geçmişte. Ama en sonunda yine hikayenin geldiği noktada hani şey oluyorsunuz. Yani bu kadar olaylar silsilesi, yan rollerin çok fazla olduğu, yan hikayelerin çok yüksek işlendiği bir dizi nasıl bu kadar basit bitebilir diyorsunuz. Yani o kadar iyi işlenmiş ki gerçekten ben şok oldum. Nasıl bitti? Hani madem böyle bitebilirdi niye biz 6 bölüm boyunca bunları izledik? Pek tabii siz bunu 50 dakikada yapıp bir film gibi de verebilirmişsiniz oluyorsunuz izlerken. İyi bir dizi. Gerçekten çok başarılı oyunculuklar var. Ama dediğim gibi o kadar fazla yan hikaye var ki bu hikayelere bölünüyorsunuz. Bu hikayeler totalde bizim kafamızı karıştırıyor. Ama sona geldiğinde çözüm çok basit aslında. Bu beni biraz üzdü. Daha farklı bitmesini ister miydim? Evet ama zaten 6 bölümdü ve mini dizi olarak olmuştu. İkinci bir sezonu olmayacak. Hani sanki böyle sonu bitsin diye yazılmıştı. Bu birazcık üzdü beni. Birazcık daha köklendirilebilirdi belki. Hani biz Lena'nın olduğu dönemde neler yaşadığına tanık olabilirdik. Ya da işte bu Lena ile birlikte öldürülen kadınların neler yaşadığını görebilirdik. Ama bunu görmedik. Furkan şöyle söyledi bana biraz önce. Sesi muhtemelen çıkmamıştır.
Peki dedi, sonunda hayal kırıklığı yaşadığımız tek öykü bu mu? Böyle bir soru sordu. Ben hayır dedim. Evet dedi. Çünkü bir seçim hikayemiz var bizim. Güzel bir dizi. Şans verebilirsiniz. Netflix'teyken izleyebilirsiniz. Ama dediğim gibi iyi işlenmiş hikayeler de var. Fakat sonu gerçekten hiç tatmin edici değildi. Ve son olarak da geçtiğimiz perşembe değil, hatta bu perşembe 21 Eylül'de yayın hayatına başlayan Sarmaşık Zamanı isimli bir diziden bahsetmek istiyorum ben size. Yeni ismiyle Todd'da yayınlanmaya başladı. beIN Connect isim değiştirdi diyelim ve kendisi Todd isimli bir kanalda yayınlanmaya başladı. Sarmaşık Zamanı'nın başrollerinde Burçin Terzioğlu ve Onur Tuna paylaşıyor. Yönetmenliğini de Gökçen Usta yapıyor. Sarmaşık Zamanı'nın vaadi ne? Şöyle, dizi dünyadan ayrı bir noktada konumlanmış. İşte bu Aden Bahçeleri isimli bir sitede geçiyor. Dizi çok lüks ve izole bir sitede işlenen bir cinayet sahnesiyle başlıyor. Yani aslında hikayelerden ya da işte öykülerden de bildiğimiz katil kim sorusunun işlendiği bir diziyle karşılaşıyoruz biz de bu noktada. Katilin peşine düşeceğiz, bu belli. Peki bunu yaparken kimin hayatı üzerinden işlenecek bu konu? Ezgi isimli bir karakter seçilmiş. Ezgi, yani Burçin Terzioğlu'nun işte son derece görünene göre iyi bir hayatı var. Eşi onu çok seviyor, tatlı bir çocukları var, çok iyi bir sitede yaşıyorlar. İşte kendisinin bir çiçekçi dükkanı var. Kendisi son derece eğitimli ve kendini geliştirmiş bir kadın olarak karşımıza çıkıyor. Fakat zaman ilerledikçe aslında oradaki ilişkinin öyle olmadığını görüyoruz biz. Diziye yeni katılan bir kadın karakter var. Yani bu kadın karakterin gelişiyle birlikte aslında Ezgi içinde bir şeyler değişmeye başlıyor. Fakat sorun şurada. Ezgi ne yaşadığını hatırlamıyor gibi geldi bana. Yani bilmiyorum ben mi yanlış yorumladım ama Ezgi'de sanki böyle zaman algısı yok gibi. Buna yönelik davranıyor. Yani işte eşiyle bir boşanma davaları var sanırım ama bundan haberi yokmuş gibi davranıyor. Karşısına bir adam çıkıyor ve ona eşinin onu öldürmek istediğini, bunun için kendisini tuttuğunu söylüyor. Bu noktadan sonra Ezgi eşine daha temkinli yaklaşmaya başlıyor ve eşinden şüphelenmeye başlıyor. İşte eşinin her hareketi ona çok daha baskın bir noktada geliyor. Fakat biz zaten flashbacklerde görüyoruz ki eşi zaten Ezgi'ye şiddet de uyguluyormuş gibi bir durum var. Yani böyle çok karmaşık, gerçekten sarmaşık gibi vermişler birazcık. Her yaprak bir yerden bir başkasına bağlantılı ve siz bu ilişkiler ağı içerisinde nerede olduğunuzu tam olarak bilemiyorsunuz. Ezgi aslında şizofren de olabilir ya da bölüm sonunda Onur Tuna çok iyi bir insan da çıkabilir. Fakat işte burada o kadar çetrefilli bir örüntü yapmışlar ki karakteri tanıyamadım ben daha. Hani Ezgi karakteri mi acaba daha farklı düşünüyor gibi geliyor bana. Muhtemelen sonunda şaşıracağım bir karaktere dönüşecek Ezgi. Hani bu kadar basit vermezler diye düşünüyorum ben. Aa evet, Ezgi ilk bölümde böyle gösterdik. Ezgi son bölümde de böyle olur gibi düşünmüyorum. Orada hikayeler birazcık daha karışacaktır ama bu Gizemli roller çok iyi kurgulanamamış gibi geldi bana. İlk iki bölüm özelinde bu arada. Hani sonraki bölümler nasıl olur bilmiyorum. Evet, baktığımız zaman ambiyans güçlü, karakterler iyi oyuncular zaten. İyi oyuncular tarafından karakterize edilmiş tüm kurulan senaryo. Fakat işte merak ettiğim kısım nasıl ilerletecekler? Çünkü şu an işte bir cinayet işlendi ve Ezgi bu cinayetin tanığı olarak gitti. Eşinin bu cinayeti işlediğini söyledi. Sonrasında ne olacağını merak ediyorum ben. Bu dizi de bu şekilde. Hani izleyebileceğiniz bir dizi bence. Şans verebilirsiniz. İlk iki bölümüyle iyiydi. Sizi içinde tutan bir dizi. Yani izlerken ya bu nereden geldi olmuyorsunuz ve dikkatinizi verebiliyorsunuz diziye. Hani bu noktada güzeldi. Bir şans verebilirsiniz bence. Toparlayacak olursak da temeldeki 3 dizinin de bence asıl problemi hep ebeveyn çocuk ilişkileri. Yani bu 3 dizide de problemli ebeveyn ve çocuk ilişkisi görüyoruz. Bu beni biraz üzdü. Çünkü gerçekten artık okuduğumuz kitapların hepsinde ya da izlediğimiz filmlerde, izlediğimiz dizilerde bir noktada karakterlerin hepsinin geçmişinde problemli ebeveyn ya da işte çok disiplinli ebeveynler tarafından travmatize olmuş yetişkinler olarak karşımıza çıkıyor bu dizideki karakterler. Bir süre sonra kendini gerçekleştiremeyen ya da kendini daha farklı bir hayatın oyuncusu olarak görmek isteyen karakterler olarak çıkıyor. Totalde 3 dizinin de ana fikri buydu bence. 3 dizi de iyi. Şans verebilirsiniz. Evet, bu kadar ebeveyn çocuk ilişkisi <laughs> demişken ben tabii bu noktada birazcık bunların da karşıma çıkması beni üzdü. Kulübün ikinci sezonda hüngür hüngür ağladığımı söylemiştim. Bu muhtemelen hormonlarımdan dolayı. İlerleyen süreçte bizim de küçük bir misafirimiz olacak. İlerleyen süreç dediğimiz muhtemelen 1-2 haftaya aramızda olacak bu küçük misafir ve artık hayatımızın tamamında olmuş olacak. Bu beni birazcık korkutuyor aslında. Yani bu dizileri, filmleri, kitapları okudukça şunu görüyorum. Ya her ilişki mi problemli ya da her ilişki bir noktada neden travmatize oluyor? Bunun doğrusu yanlışı yok tabii ki. Ebeveynlikle ilgili hiçbir bilgimiz yok. Bunu zamanla öğreneceğiz zaten. Ama bunu zamanla öğrenirken de umarım doğru öğrenebiliriz. Yani karakterleri izlediğimde hep şunu hissettim. Çok kontrolcü olmak hiçbir şeyi çözmüyor. Yani aslında çocuğun hep arkasında olmak değil de onu yavaşlatmaya çalışmak. Düştüğünde hani ya bence kalkabilirsin demek. Onu direkt tutup kolundan kaldırmamak gerekiyormuş gibi geliyor. Böyle farklı bir durum var benim için. Muhtemelen birkaç videoda olamayacağım. Hatta Cuma günü Nuri Bilge Ceylan'ın yeni filmi vizyona girecek. Muhtemelen ona da gidemeyeceğim ve bu da beni çok üzüyor. Onu Furkan anlatacaktır size diye düşünüyorum. Bu şekilde uzun bir süre mi olur bu ayrılık bilmiyorum ama görüşürüz diye umuyorum. Hoşça kalın.